Harbi öyleydi.
<laughs>
Yemek, salata, bulaşık, çamaşır. Bugün de makineyi falan aldım evi.
Yemekten sonra bir posta bana kayıyor.
<laughs> Yok, onu yatmadan önce genelde, bir de sabah kalkınca.
Ha, ha pardon tamam. Sabah kalkar kalkmaz ilk bana kayar.
<laughs> Ruhunla birleşmişsin. Aha. Ses var.
Düşman görüldü.
Melisa. Biri orada, biri şurada.
Ha canım.
Düşman görüldü.
Sağ, kırmızı evde de var. Sağ.
Nerede basalım gel.
Basma basma.
Düşman görüldü.
Gel. Bas bas gel. Üst katta üst katta.
Kanki tavayla girişiyorum ona. <laughs> Ya yine şov yaptım ya.
Ha suikastçı varmış.
Tamam kanki, ben kendimi buldum, benliğime kavuştum.
Aa,
<laughs> Adam var yanımda.
aa.
Allah'ın şunun tipe bak Melisa. Tavamı da attım ya. Oo. Gelsinler daha bu saatten sonra. Piyasada.
Gel tutacağım seni.
Bu ne la?
Düşman görüldü.
Hiçbiri işlemedi ya mini ile sıktıklarım. Şaka mı şu sarı evde Mesa?
Düşman görüldü.
Bir enerji içiyorum. Bizi gördü muhtemelen. Şurada.
Düşman görüldü.
Gel kanki. Biraz vurdum. Gel gel bu taraftan gel. Dur dur gitme. Gitme gitme gitme. Bak karşıda şurada şurada.
Düşman görüldü.
Ölmezsem var ya başlarım böyle. Can basıyorum. Can basıyorum.
Bas bas yan bas.
Yan lan. Gel bas.
Dur dur bomba attım.
Siktir orospu çocuğu. Valla götü yine neredeyse beni vuruyorlardı. Bu arada birisi daha var Mesa burada. Bunlar onu rushladı şurada bir yerde.
Düşman görüldü.
Kara alacaksan al.
Tamam. Alayım hadi.
Birisi daha var. Üf, 8x gördüm. 8x aldım daha doğrusu. Şu arabayı değiştirek ya.
Bekle.
Mesa üstte üstte üstte. Mesa çatıda çatıda, şu binanın çatısında.
Düşman görüldü.
Canaz canaz. Diğer çatıya geçti. Burada burada burada. Üstünde üstünde üstünde.
Düşman görüldü.
Gördüm. Aa, sen bayıldın mı?
O değil de. Arabayı anında patlattı adam ya direkt. Bu kadar çabuk patlaması saçma yani. Vallahi ipneler ya. Benim kaskım yeleğim full anası satayım. Bayıldım. Nasıl işse anlamıyorum. Demeç görmemiş kask yeleği. Abi araba daha geliyor Mesa.
Aa,
Durdular durdular.
sanki durdular.
Amınıza koyarım öyle orospu çocukları.
He.
Oha Melisa, bir araba daha geliyor. Ananı satayım.
Düşman görüldü.
Bir araba daha geliyor. Bir araba daha geliyor bak bize doğru şurada.
Düşman görüldü.
Gördüm gördüm. Gördüm.
Aha.
Buraya gelmez ama o alana gider.
Geldi geldi.
Aha.
Bu ne oğlum, bu ne lan?
Ananı satayım, ne oluyor ya?
Her yerden araba geliyor. Bir araba daha var Melisa. O da karşıda. E yönünde.
Can basıyorum.
Ulan bir kit mit bile basamadım ya. Bunda da kar varmış. Kanki. O diğer taze olanı alıp gelsene.
Neyi?
Jipi. Şey, damage görmemiş.
Alacağım dur.
La 3x yok kimsede ya. Şu ipnelerde var mıydı 3x?
Aha araba araba araba. Ananı satayım.
Allah.
<laughs>
<laughs> Araba mı geldi tekrar?
Hey, baksana.
Enemies ahead!
Hani nerede? Öldü la onlar.
İşaretledim. Ha?
Öldü öldü.
İkisi de öldü mü?
Can basıyorum. Sen kullan. Öldü öldü. Öbürünü de AVM ile vurdum.
Gel hadi. Aha araba geliyor, araba geliyor, araba geliyor.
Hani?
Enemies ahead!
Yürü yürü alana gidelim.
Bu gaz çok vurur. Lan öldük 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 öldük. Gaz öleceğiz, gaz öleceğiz. Dur can basıyorum, bekle. Sen de bandaj sar. Bas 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 bas. Sol sol sol. Bu gaz çok vurur. Ulan ne maç oluyor be. <laughs> Satayım.
Sanki sen sürseydin keşke ya.
Kanki sür sür sür. Sıkıntı yok, sür. Sağdan gitsene şu düzlükten.
Alana gir. Bana ver. Şu solda şurada dur.
Düşman görüldü.
Burada dur. Canını topla. Kanki içeri girsene. İçeri gir de can bas.
Bak orada da can basmıyor ki. Ha araba önümüzde, önümüzde araba var. Ay sıçacağım ya.
Nerede?
Gitti vallahi 80-75 yönünde.
Aha gördüm.
Buggy vardı.
Düşman görüldü.
He he orada işte.
Gel. Gel gel gidelim onlara doğru. Beni takip et. Beni takip et.
Geliyorum.
Şurada bekle kanki. Bura güzel. Şimdilik. Gel gel. Drop düştü, drop düştü, gel.
Dur dur canımı toplayayım.
Üf. Ben de can basıyorum. Basacağız, basacağız, gel.
Mermim kalmadı amına koyayım. 90 tane mermim kaldı.
Mesa koş, Mesa bir canları var, bas. İkisinin de canı bir. Sağda. Ağacın arkasında, ağacın arkasında.
Düşman görüldü.
Ya yapma. Yapma ya.
Ya of!
Bir canı vardı.
Gördüm. Gördüm.